Çok sıcak ya. Yanıyorum. Gün içerisinde sürekli böyleyim. Yani o kadar sıcak ki hava, şu an bu videoyu çekerken bile oturduğum yerden terliyorum. Eminim aynı dertten siz de müzdaripsinizdir. Peki bu aşırı sıcakların mantıklı bir açıklaması var mı? Yoksa dünyanın sıradan hava olaylarından biri mi? Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı bu grafik 1971-2021 yılları arasında Türkiye genelindeki Temmuz ayının ortalama sıcaklıklarını gösteriyor. Grafiğe göre 2021 yılı Temmuz ayı son 50 yılın en sıcak ikinci Temmuz ayı. Birinci sırada ise 2000 yılı Temmuz ayı var. Bu tablo ise yıllık ortalama sıcaklıkları gösteriyor. Bazı yıllar ortalamadan daha sıcak veya daha soğuk geçse de sıcaklıklarda genel olarak bir artış var. 70 yılından 2017'ye Türkiye genelinde sıcaklıklar 12,5 dereceden yaklaşık 14 dereceye yükselmiş. Yaklaşık 1,5 derecelik bir artış söz konusu. Tabii sıcaklıklar bir tek ülkemizde artmıyor. NASA'nın verilerine göre son yüzyılda dünyadaki sıcaklıklar 1,02 derececik artmış. Verilere bakarak da artışın ilerleyeceğini öngörebiliriz. 1 derecelik artış pek çoğunuzda bir şey ifade etmiyor olabilir. Ancak bu anormal artışın sonucunda olağanüstü, ekstrem hava koşulları daha sık ve daha şiddetli gerçekleşmeye başlıyor. Birkaç hafta önce ülkemiz olağanüstü ekstrem bir sıcak hava dalgasının etkisi altına girdi. Birçok yerde sıcaklıklar 40 santigrat dereceyi geçti. Artan nemle beraber hava iyice bunaltıcı, çekilmez hale geldi. İleriki senelerde hava sadece bunaltıcı olmakla kalmayacak, pek çok kişinin de hayatını tehlikeye sokacak. Bu tehlike henüz ülkemizde yaşanmasa da tehlikenin ayak seslerini duymaya başladık. Kanada Haziran ayının sonlarında inanılmaz bir sıcak hava dalgasının etkisi altına girdi. Bazı bölgelerde 47 santigrat derece rekor sıcaklıklar görüldü ve sadece bir haftada 808 kişi sıcaklık nedeniyle hayatını kaybetti. İleriki senelerde sıcaklık nedeniyle ölümler tüm dünya ile beraber ülkemizde de artacak. Hava o kadar sıcak olacak ki insanlar dışarıya çıkamayacak. Çıksalar bile hipertermi veya güneş çarpması geçirecekler. Bunun sonucunda baş dönmesi, mide bulantısı, hatta beynin iflas etmesiyle sokakta düşüp bayılacaklar. Böyle dönemlerde hükümetler sokağa çıkma yasağı ilan edecek. Çok daha sıcak ve çok daha zor günler bizleri bekliyor. Havaların giderek ısınmasının sebebi tahmin ettiğiniz gibi küresel ısınmadan dolayı. Küresel ısınmanın sebebi ise enerji üretmek için yakılan fosil yakıtların atmosfere sera gazlarını salması. Sera gazları güneşten gelen ısıyı daha çok soğuruyor, böylelikle dünyamızın sıcaklığı artıyor. Bunları da zaten biliyorsunuzdur. O yüzden üzerinde çok durmayacağım. Küresel ısınmayı önlemek için ne yapabiliriz? Özel araç kullanmak yerine toplu taşımayı tercih edebiliriz. Boş yere elektrik kullanmamalıyız. Temiz, yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih etmeliyiz vesaire vesaire. Bu çabalarımız çok iyimser olsa da maalesef yeterli değil. Bunları yapmayalım demiyorum, yapalım. Ancak küresel ısınma küresel bir sorun. Bizim bireysel çabalarımızla çözülemez. Küresel ısınmanın önüne geçmek için devletler Hükümetler arası anlaşmalar yapmalı, kurallar koyulmalı ve devletler bu kurallara harfiyen uymalı. Bu tarz toplantılar 95 yılından beri Birleşmiş Milletler çatısı altında yapılıyor. Ancak bu toplantıların bu kadar sık yapılmasının sebebi iklim hakkında konuşmayı çok sevdiklerinden değil. Toplantılardan ve anlaşmalardan alınan kararların tam olarak uygulanmamasından. Ülkeler bazen bazı konularda anlaşamıyorlar veya anlaşmada yer alan yükümlülükleri işlerine gelmediği için yerine getirmiyorlar. En son Paris Anlaşması 2015 yılında 191 ülke tarafından onaylandı. Türkiye, İran, Yemen, Eritre, Irak, Libya ile anlaşmayı onaylamayan 6 ülke arasında. Paris Anlaşması'nda sıcaklık değişimini 2100 yılında 2 santigrat derecede, hatta yapılabilirse 1,5 santigrat derecede sabitlemek için kararlar alınmış. Az gelişmiş ülkelere bu konuda finansman desteği sağlayabilmek için açılan fonda 100 milyar dolar toplanması hedeflenmiş. Ancak toplanan para hedefin çok altında. 10 milyar dolar. Bu grafikte 2010-2019 yılları arasında atmosfere salınan karbondioksit miktarındaki yıllık değişimleri gösteriyor. Sera gazı salınımı neredeyse her yıl giderek artmış. Geçtiğimiz günlerde IPCC yani Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli dünyanın dört bir yanından bilim insanlarının katkılarıyla 3949 sayfalık bir iklim değişikliği raporu yayınladı. Rapor Paris İklim Anlaşması'nda alınan sıcaklığı 2 santigrat derecede sabitleyebilmek için alınan kararların yeteri kadar uygulanmadığını belirtiyor. Ve açıkçası hiç de iyi şeylerden bahsetmiyor. Ben tabii 3949 sayfanın hepsini okumadım. Raporla beraber bir de özetini paylaşmışlar. Özetini okudum. Linkleri videonun açıklamalar kısmında paylaştım. İsterseniz siz de bir bakabilirsiniz. Ben de bu raporun içeriğini özetin özeti şeklinde sizle bir paylaşacağım. Rapor 4 bölümden oluşuyor. İlk bölüm iklim değişikliğinin şu anki durumundan bahsediyor. Bu grafik 1850'den 2020 yılına kadar ortalama sıcaklıkları gözlemlenen ve eğer insan etkisi olmasaydı şeklinde karşılaştırıyor. Ortalama sıcaklıklar olması gerekenden yaklaşık 1.07 derece artarak 125 bin yıl önceki sıcaklıklara geri döndü. 1971 ve 2006 yılları arasında deniz seviyesi yılda 1.9 mm yükselirken 2006-2018 arasında yılda 3.7 mm yükselmiş. Böylelikle global deniz seviyesi 20 cm yükseldi. Son 3000 yıldır deniz hiç bu kadar hızlı yükselmedi. Bilim insanları 5 olası senaryo yaratmış. En iyi senaryoya göre gerekli önlemler alınırsa yıllık karbon salınımı 2030 yılına kadar sabit devam ettirilip 2030 yılından sonra giderek azaltılırsa ve 2060 yıllarında sıfır karbon salınımı sağlanırsa sıcaklık değişimini 2100 yılında 1.4 santigrat derecede sabitleyebiliriz. Bu durumda deniz seviyesi 2100 yılında 28-55 cm arasında yükselecek. Eğer hiçbir önlem alınmazsa ve karbon salınımı böyle devam ederse 2050 yılında Kuzey Kutbu'nda hiç buz kalmayacak. 2100 yılında sıcaklık değişimi 4.4 santigrat derece bulacak.
Deniz seviyesi 2100 yılında 2 metre, 2150 yılında 5 metre yükselecek. Küresel ısınma dünyanın her bir yerinde etkisini gösteriyor. Bu altıgenlerden oluşan bir dünya haritası. Kırmızı altıgenler aşırı sıcakların arttığını belirtiyor. Gri altıgenler yeterli verinin olmadığını, beyaz olanlar ise büyük bir değişim olmadığını gösteriyor. Bu haritada yeşil altıgenler fırtınaların arttığı bölgeler. Burada sarı altıgenler ise tarımsal kuraklığın arttığı bölgeler. Küresel ısınmanın etkisiyle bu haritadaki altıgenler daha çok kırmızıya, yeşile ve sarıya dönecek. Su döngüsü bozulacak. Buzulların erimesiyle su akıntıları yer değiştirecek. Okyanusun pH seviyesi düşecek. Bu da suda yaşayan pek çok canlının yaşamını zorlaştıracak. Orman yangınları daha sık ve söndürülmesi daha zor hale gelecek. Nehir taşkınlıkları, sel felaketleri artacak. Birçok yerde kuraklık artacak, tarıma elverişli araziler azalacak, İçme suyuna ulaşım zorlaşacak. Ortalama rüzgar hızı düşecek fakat hortumlar ve rüzgar fırtınaları şiddetini artıracak. Rapor hiç iyi şeylerden bahsetmiyor demiştim. Dünya sadece küresel ısınmayla da boğuşmuyor. Gün geçtikçe suyu, toprağı, havayı daha da çok kirleten insanoğlunu kim bilir gelecekte neler bekliyor. Doğayı çok hızlı değiştiriyoruz. Birçok bitki, böcek, omurgalı canlı türü bu değişime ayak uyduramayacak ve nesilleri tükenecek. Dünyadaki en zengin ekosisteme sahip mercan resiflerinin %70-90'ı yok olacak. Kum fırtınalarını, çekirge istilalarını, Marmara'da kıyıları kaplayan müsilaj tabakasını düşünün. En basit şeylerde bile anlaşamayan, daha çok üretmek, daha çok para kazanmak için sürekli birbiriyle rekabet halinde bulunan dünya devletleri bu denli küresel ve uzun vadeli sorunlarla el ele verip mücadele edebilir mi? Açıkçası bilmiyorum. National Geographic'te yazan bir yazıya göre dünya Paris Anlaşması hedeflerinden epey uzak. Atmosfere en çok sera gazı salan birinci ve dördüncü ülkeler olan Çin ve Hindistan 2030 yılında şimdikinden daha da çok sera gazı salacak. 2020 yılında Amerika Birleşik Devletleri adaletsiz olduğu ve üretim konusunda Çin'in gerisine düşeceği gerekçesiyle Donald Trump tarafından Paris Anlaşması'ndan çekildi. 2021 yılında Joe Biden anlaşmayı yeniden imzalasa da bu olay küresel ısınmayla mücadeleye büyük bir darbe vurdu ve Amerika 2030 yılı karbon emisyonu hedefinden oldukça uzak. Rusya ise hala bu konuda herhangi bir gelişme kaydetmedi. Ne bir hedef var, ne yeni yasalar, ne de kurallar. Bir tek Avrupa Birliği 2030 yılında sera gazı salınımını %40 azaltma hedefine yakın. Hatta Avrupa'da bu azalmayı %60 oranında bekliyorlar. Bravo Avrupa. Birleşik Krallık 1990-2018 yılları arasında sera gazı salınımını %44 oranında azalttı. Türkiye ise küresel ısınmadan bir habermiş gibi enerji ihtiyacını kömürden karşılamanın peşinde. Ve bu enerji santrallerinin pek çoğunda hava filtresi bile yok. Tüm dünya Türkiye gibi hareket etse sıcaklık değişimi 2100 yılında 3-4 santigrat dereceyi bulurdu. Pandemi döneminde dünyanın en zengin G20 ülkeleri bozulan ekonomiyi düzeltmek için 12 trilyon dolar para topladı. Bir rapora göre bu 12 trilyon doları fonlayanların sadece dörtte biri küresel ısınma çabalarına bütçe ayırıyor.
İklim değişikliğiyle doğru düzgün mücadele edebilmek için gereken para ise 26 trilyon dolar. Büyük para. Eğer bu para harcanmazsa ileride küresel ısınmanın etkilerinden dolayı dünya çapında günde 2 milyar dolar zarar edilecek. İklim değişikliğiyle mücadele için gereken teknolojiye sahibiz. Güneş, rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerjiler şu an yeteri kadar verimli olmasa da her geçen gün kullanım alanı artıyor. Teknolojinin gelişmesiyle de yeni imkanlar ortaya çıkıyor. Sera gazı salınımında büyük payı olan bitkisel ve hayvansal gıda üretimi yerini dikey tarlalara ve laboratuvarda üretilen etleri bırakacak. Uluslararası yük taşıyan gemiler yelken takmaya başlayacak. Hatta belki ileride bilim kurgu filmlerindeki gibi süper teknolojik şeylere bile ihtiyacımız olabilir. Hemen yarın yapılması gereken şey ise belli. İklim değişikliği ile mücadele ve doğayı korumak için hedefler, yasalar ve kurallar konulmalı. Endüstriyel alanlar buna göre tekrar düzenlenmeli. İnsanların iklim bilinci artırılmalı. Zira her geçen gün dünyamızın aleyhine işliyor. Aksi takdirde dünyamız tanınmaz hale gelecek. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.